Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün çok güzel bebek battaniyesi başlayalım hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Zincirimizi çekelim. Çok kolay bir örnek. Sadece dikkat edilmesi gereken bir iki noktası var. Geri kalan kolay arkadaşlar. Zincirimizi yaptık. Arkadaşlar ilk sıramız sık iğne, alt taban olarak sık iğne yapıyoruz. İki sıra sık iğne yaptıktan sonra örneğimize başlıyor, başlıyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Daha sonra bir sıra daha sık iğne yapmamız gerekiyor. Bu iki sıra örneğimizin ön hazırlığı, öyle düşünebiliriz. Evet. İpimizi de içeriye alalım. Daha sonra hemen üzerine tekrar hiçbir işlem yapmadan sık iğnelerinin üzerine aynı şekilde sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın hemen tekrar sık iğnelerin üzerine tek tek sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra hemen örneğimize başlayacağız inşallah. Çok kolay bir örnek. Biraz evvel söylediğim gibi sadece bir iki noktası var. Oraya dikkat ederseniz örnek kendiliğinden oluşacak arkadaşlar. Sadece örneğimizi birkaç sıra yaptıktan sonra zaten kendiliğinden örmeye devam edeceğiz inşallah. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. İnşallah sizler de örürsünüz.
Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet. Bakın iki sıra sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız işlem, bakın tekrar sık iğne yapıyoruz. bir, hemen yanına iki, hemen yanına üç. üç sık iğnemizi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın tığımızın başına aldık. Bu ilmek değil, bu diğer ilmeğin tam altına bakın. Hemen yanındaki ilmek değil, bu ilmeğin tam altına. Biraz evvel söylediğim işte konu bu. Buraya değil, hemen yanındaki trabzan şey sık iğnenin bir altındaki, bakın buraya girdik. Buraya geçtik arkadaşlar. Hemen üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Burada bir sık iğne atlıyoruz. Hemen ikinci sık iğnenin üzerine bir, iki ve üç. Tekrar aynı şekilde üç sık iğnemizi yaptık. Tığın başına aldık. Bu yanındaki sık iğne değil, hemen bir yanındaki sık iğnenin tam altına. Tam altındaki sık iğnenin belinden giriyoruz. Tığımızı geçirdik. Burada üç kere de çektiğimiz bir trabzan. Tekrar bu sık iğneyi atlıyoruz yanındakine. bir, iki ve üç. Üçüncü sık iğnemizi de yaptık. Tekrar tığın başına aldık. Bu sık iğne değil arkadaşlar, hemen bir yanındaki sık iğnenin direkt altındaki ilmeğimizi, tığımızı geçirdik arkadaşlar. Burada üç kere de çektiğimiz bir trabzan. Burada da aynı şekilde bakın. Bu sık iğneyi atlıyoruz. Hemen yanındaki yanındaki sık iğneye bir, iki, üç. üç sık iğne yan yana yaptık. Tekrar tığın başına aldım arkadaşlar. Bu sık iğne değil, diğer. Diğer sık iğnemizin hemen bakın. Bu değil, diğer. Diğer sık iğnemizin hemen altından ilmeğimizden geçtik. Tığımızı üç kere de çektiğim trabzan. Buradaki trabzanı atlıyoruz hemen yanındaki. bir, iki ve üç. üç sık iğnemizi yaptık. Tığın başına aldık. Bu sık iğnemizi atlıyoruz. Diğer sık iğnemizin tam altındaki ilmeğe tığımızı geçiriyoruz arkadaşlar. Burada üç kere de çektiğim bir trabzan.
Hemen bu yaptığımız trabzanı biraz çekiyoruz şu şekilde. Bakın burada sık iğnemiz var. Bunu atlıyoruz. Hemen yanındakini arkadaşlar. Tekrar üç tane sık iğnemizi yaptık. Tığın başına aldık. Bu sık iğnemizi atlıyoruz. Hemen bu sık iğnemizin bir altındaki ilmeğe tığımızı geçiriyoruz. Burada üç kere de çektiğim trabzan yapıyorum. Tekrar bakın bu şekilde bu sık iğnemizi bunu atlıyoruz arkadaşlar. Pardon, bunu atlıyoruz herhalde. Bir saniye. Evet. Bakın. Bu sık iğnemizi atlıyoruz hemen yanındakine. bir, iki ve üç. Tekrar üç sık iğnemizi yaptık. Bakın. Alt zemin bu şekilde. Şimdi <clears throat> bir üst sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizin üzerine tek tek sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Farklı bir işlem yok. İlmeklerimizin üzerine tek tek sık iğne yapıyoruz. Hemen örneğimizin ön yüzünde tekrar göstereceğim size. Kolay bir örnek. Güzel bir örnek. Evet, sık iğnemizi sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sıra sık iğne, bir sıra örneğimizi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Evet, son sık iğnemizi de yaptım. Hemen ön yüzüne döndüm. Bakın burada yapacağım <clears throat> pardon. Burada yapacağımız işlem bakın arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde bir, iki ve üç. üç sık iğne tekrar yapıyoruz. Altta da üç sık iğne yapmıştık. Bakın tığın başına aldım. Bu ilmek değil arkadaşlar. Bir ilmek atlıyorum sık iğne. İkinci sık iğnenin tam altında bakın. Bu örneğimizin bir altına yanı, bu örneğimizin bir yanı oluyor aslında. Bunu atlıyoruz. Bunun bir altındaki. Buraya bu şekilde geçiyoruz tığıyla bir, iki ve üç. üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tekrar bakın bunu atlıyoruz buradan. bir, iki ve üç. üç sık iğnemizi yaptık. Tığın başına aldım. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnenin yani buraya. Tığımızla geçiş yaptık arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tekrar bu sık iğneyi atlayıp bir yanındakine bir, iki ve üç. <clears throat> Arkadaşlar bu sırada yaptığımız işlemi diğer sıralarda hep aynı şekilde devam edecek. üç sık iğnemi yaptım. Bu sık iğneyi atlıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin bir altına şu şekilde geçiş yaptım arkadaşlar. Burada üç kere de çektiğim bir trabzan. Hemen buradaki sık iğneyi atlıyorum. Yanındaki sık iğneden itibaren üç tane sık iğne. Tekrar bu sık iğneyi atlayıp diğer sık iğnenin bir altına giriş yapıyoruz. bir, iki, üç. üç kere de çektiğimiz bir trabzan. Bu sık iğnemizi atlıyoruz arkadaşlar. Hemen yanına. bir, iki ve üç. üç sık iğnemizi yaptık. Tekrar bir sık iğne atlayıp diğer sık iğnemizin bir altındaki tığımızı geçirdik oradan. üç kere de çektiğimiz bir trabzan. Bir sık iğne atlıyoruz ikinci sık iğneye. Bir trabzan, ikinci ve üçüncü. Hemen tığın başına aldık. Bir sık iğne atlıyoruz. İkinci sık iğnenin hemen altından tığımızı geçirdik arkadaşlar. <clears throat> üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Bakın sayılarımız nasıl tekrar ediyor. Bunu atlıyoruz hemen yanına. Bir, pardon. Bunu atlıyoruz herhalde. Evet, bunu atlıyoruz hemen yanındakine bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü. Bakın sayılarımız hep bu şekilde devam ediyor. Çok güzel oldu. Şimdi bir sıra daha isterseniz hemen göstereyim. Daha sonra ben örneği büyütüp gelirim. Şimdi yapacağımız işlem bir arka sırada biraz evvel yaptığımız gibi aynı şekilde sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi tek tek atlamadan sayılarımız kaybolmasın. Örneğimizde herhangi bir kayma ya da düzen bozukluğu olmasın arkadaşlar. Bu yüzden ilmeklerimizin üzerine tek tek sık iğnemizi yapıyoruz.
İkinci sırada ne yaptıysak artık örneğimiz hep bu şekilde arkadaşlar. Farklı bir işlem olmayacak. Şimdi göstereceğim tekrar. Bakın. Burada yapacağımız işlem tekrar bir, iki ve üç. üç sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Tekrar bakın. Örnek kaysa da sayılarımız hep aynı. üç sık iğnemizi yaptık. Tığın başına aldık. Bakın. Bu sık iğnemizi atlıyoruz. Diğer sık iğnemizin bakın hemen bir altındaki boşluğa geçtik. Burada da bir, iki, üç. üç kere de çektim trabzan. Bu sık iğneyi atlıyorum hemen yanına. bir, iki, üç. üç sık iğnemi yaptım. Tığın başına aldım. Bu sık iğnemi atlıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin bakın bir altına. Tığımızı geçiriyoruz. üç kere de çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. Bu sık iğnemizi atlıyoruz. Hemen yanındakine bir, iki ve üç. Tığın başına aldım. Bunu atlıyoruz. Diğer sık iğnenin hemen altındaki boşluğa geçtik. Hemen bir üç kere de çektiğim trabzan. Bu sık iğnemizi atlıyoruz hemen yanına. bir, iki ve üç. Örneğimiz bakın hep yan şekilde dursa da sayılarımızda hiçbir eksilme olmuyor. Bakın ne kadar güzel durdu, burgulu gibi. Arkadaşlar örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. İsterseniz ben birkaç sıra öreyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben birkaç sıra daha ördüm. Örneğimiz gerçekten çok güzel oldu. Yakından bakar mısınız? Şahane oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzü de bu şekilde. Gayet güzel bebek örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. Burgulu burgulu oldu. Bakar mısınız şu şekilde? Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.